Bu olay yazın ilk haftalarında oldu. Liseden yeni mezun olmuştum ve bu kariyer veya akademik açıdan gerçek bir sorumluluğumun olmadığı ilk ve muhtemelen son yazımdı. Herkes bilir ki yazın başlangıcı yılın en güzel zamanıdır. Yani o dönemde hayatımın en güzel günlerini yaşadığımı söyleyebilirim. Wyoming'de yeni mezunların platolara gidip kaya tırmanışı yapma gibi popüler bir gelenek vardır. Aslında bunun benim okulum dışında başka bir yerde de gelenek olup olmadığını bilmiyorum ama öyle olduğunu düşünmek hoşuma gidiyor. Bu bir tür geçiş hakkı gibi bir şey. Özgürlüğünüzü biraz beceri ve çok cesaret gerektiren bir şey yaparak kutlamak. Arkadaşlarım ve ben haftalardır bunun hakkında konuşuyorduk ve sonunda bunu gerçekleştirmeye karar verdik. Unutulmaz bir yaz tatili olmasını umduğum şeyi başlatmak için mükemmel bir yol gibi geliyordu. Ben, Alexandra, Nick ve Jack vardık. Hepimiz ortaokuldan beri arkadaştık ve Alex bu yolculuğu yapabilecek kadar güvenilir bir arabası olan tek kişiydi. Jeep'ine takıntılıydı ve herhangi bir bahaneyle araziye çıkmak için can atıyordu. Ayrıca içki içmediği için sürücü olarak da o seçildi. Bu da zirveye ulaştığımızda kutlama yapmak için birkaç bira getirmeye planlayan geri kalanımız için mükemmel bir çözümdü. Planımız önce Flaming Gorge gözetleme noktasını kontrol etmek, ardından plato bölgesinden geçerek tırmanmak için iyi bir yer bulmaktı. Gözetleme noktası inanılmazdı. Wyoming'de yaşamayı neden sevdiğinizi hatırlatan manzaralardan biriydi. Yaklaşık bir saat fotoğraf çekip manzarayı içimize sindirdikten sonra Route seksene doğru geri dönmeye başladık. Acele etmeden ve tırmanış için uygun yerler arayarak yol aldık. Highway yüz kırk birde sürerken yolun kenarında çok güzel bir alan gördük. Tırmanış için mükemmel görünen devasa kaya oluşumları vardı. Çok teknik değildi ama çabaya değecek kadar zorlayıcıydı. Alex küçük bir çakıl park yerine girdi, biz de ekipmanlarımızı aldık ve sırt çantalarımızı içeceklerle doldurduk. Seçtiğimiz plato, tepesine tırmanmak için belki on beş dakikalık bir tırmanış gerektiriyordu. Çok çılgın bir şey yoktu, sadece kayalık yüzeye tırmanmak için el ve ayak tutamakları vardı. O gün çektiğim bir sürü fotoğraf var çünkü Alex onun fotoğrafını milyonlarca kez çekmemizi istedi, ben de bunlardan bazılarını ekleyeceğim. Alex aramızda en deneyimli tırmanıcı olduğu için ilk tırmandı, ardından ben, sonra Nick ve en sonunda Jack tırmandı. Zirveden manzara kesinlikle buna değerdi. Her yönde kilometrelerce uzanan sonsuz Wyoming vahşi doğası görünüyordu. Biralarımızı açtık ve orada oturup anın tadını çıkarırken okuldan diğer arkadaşlarımızdan bahsediyorduk. Ben sadece manzaraya hayranlıkla seyrediyordum ki otoyolda hızla giden bir araba fark ettim. Kırmızı bir kamyonetti. Sürpriz bir şekilde Alex'in arabasını geçtikten sonra otoyolun ortasında ani bir fren yaptı. İzlemeye devam ettim ve otoyolun ortasında geri gitmeye başladı. Arkadaşlarıma bunu gösterdim ve dördümüz de biraz sessizleştik. Hepimiz kamyonetin ne yaptığını merak ediyorduk.
Geri geri giderek park ettiğimiz yere dönene kadar devam etti. Hepimiz kamyonetten birinin indiğini izledik. Uzaklıktan boyuna ve yapısına bakarak bir erkek olduğunu anlayabildik ama detayları pek seçemedik. İlk başta belki de tırmanmak, yürüyüş yapmak veya sadece durup dinlenmek için bir yer arayan başka bir kişi olduğunu düşündük. Ama sonra Alex'in jipinin etrafında hemen yanlış hissettiren bir şekilde dolaşmaya başladı. Camlara bakıyor, kapı kollarını deniyor ve genel olarak arabayı sanki içine girmek niyetindeymiş gibi inceliyordu. O anda Nick Plato'nun tepesinden hey diye bağırarak varlığımızı duyurdu ve o adamın arabanın sahipsiz olduğunu bildirdi. Adamın biraz sıçradığını ve etrafına bakınmaya başladığını gördüm. Sesin nereden geldiğini kesinlikle bilmiyordu. Sonunda bizi Plato'nun tepesinden gördü ve bize el salladı. Bu bize her şeyin bittiğini, muhtemelen kamyonetine geri döneceğini, bir şey yapamayacağını bildiğini hissettirdi. Ancak bizim için sürpriz bir şekilde adam Alex'in jipinin etrafında dolaşmaya devam etti. Buna karşılık olarak Jack silahlı olduğumuzu bağırdı ki ben hala bunun kötü bir fikir olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bizim silahımız yoktu ama Jack blöf yapmanın adamı korkutup kaçıracağını düşündü.
Bunun yerine adam bize baktı ve bana donup kalmamı sağlayan bir şey bağırdı. "Ben de evlat," dedi. Sonra bir şeyi havaya kaldırdı ve salladı. Muhtemelen bir silahtı ama o kadar uzaktan anlayamadım. Sonra olanlar bir kabus gibiydi. Adam cibin camlarını omzunu ve dirseğini vurmaya başladı. Açıkça içeri girmeye çalışıyordu. Biz oturduğumuz yerden bile çarpmanın sesini duyabiliyorduk. Alex öfkelenmiş ve arabadan uzaklaşması için ona bağırmaya başlamıştı. Geri kalanımız da ona katıldık. Bağırarak ve mümkün olduğunca çok gürültü çıkararak, mümkün olduğunca hızlı ve güvenli bir şekilde platodan aşağı inmeye başladık. Hayatımda hiç bu kadar hızlı bir şekilde bir yerden aşağı inmedim. Cam kırılma sesini duyduğumuzda yere yatmış ve cibe doğru koşuyorduk. Adam bizi gördü ve durmamızı bağırdı, şimdi anladığım kadarıyla bize doğrultulmuş bir silahı göstererek. Durup ellerimizi kaldırmaktan başka seçeneğimiz yoktu. Adam bize telefonlarımızı ve cüzdanlarımızı yere atmamızı söyledi. Biz de tereddüt etmeden öyle yaptık. Sonra bize geriye doğru yürümemizi emretti ve bizim eşyalarımızı toplarken silahı bütün bu süre boyunca bize doğrulttu. Artık yüzünü iyice görebilecek kadar yakınımdaydım. Yaşlı bir beyaz adamdı, ellili yaşlarında, dağınık sakallı ve yıpranmış yüz hatları vardı. Özellikle ayırt edici bir özelliği yoktu. Bu da beni sinirlendirdi çünkü sıradan görünümlü beyaz erkeklerden oluşan bir grup içinde onu tanımak imkansız olacaktı. Tüm eşyalarımızı topladıktan sonra bir bıçak çıkardı ve Alex'in lastiklerinden birini deldi. Sonra kamyonetine geri döndü. Kamyonetin plakası olmadığını fark ettim ve tek kelime etmeden uzaklaştı.
Alex çok öfkeliydi ve onu suçlamıyorum. Ben daha çok silahla tehdit edildiğim için korkmuştum ama onun yerinde olsaydım ben de öfkelenirdim. Bu adam bizi soymuş ve arabasına zarar vermiş olmakla kalmamış, telefonlarımızı alıp cibi kullanılamaz hale getirdiği için polisi arayamıyor ve onu takip edemiyorduk. Jack ve ben lastiği mümkün olduğunca çabuk değiştirdik. Ama eminim ki hepimiz bunu yeterince hızlı yapamayacağımızı biliyorduk. Yola geri döndüğümüzde Alex, elindeki pick-up'ın gittiği yöne doğru olabildiğince hızlı sürdü ama adam çoktan gitmişti. Kısa süre sonra vazgeçtik. Nick şehre dönüş yolunu ezbere biliyordu. Bu yüzden eve gidip ne yapacağımızı orada karar vermeye karar verdik. Alex'in evine varır varmaz annesinin telefonunu kullanarak polisi aradık. Adamın ve kamyonetinin tanımını verdik ama plaka veya başka bir tanımlayıcı bilgi olmadan tanıma uyan birini aramaktan başka yapabilecekleri pek bir şey yoktu. Polisten hiçbir haber almadık tabii ki ve bildiğim kadarıyla adam hiç yakalanmadı. Bu olay yazımızın en güzel günlerinden biri olması gereken günü tamamen mahvetti ve en azından birkaç ay boyunca hiçbirimiz böyle uzak bölgelere gitmekten kendimizi güvende hissetmedik. Ben kesinlikle hissetmedim.
Benim adım Sofia. Bu olay üç yıl önce ben on dokuz yaşındayken oldu. Ağabeyim Luke, Kaliforniya'daki üniversiteden yeni mezun olmuştu ve ikimiz New Jersey'deki evimize dönmek için arabayla ülke çapında seyahat ediyorduk. Orada dört yıl yaşadığı için bir apartman dolusu eşya biriktirmişti. Mobilya, elektronik eşya, kitap, her şey. Ve hepsini uçakla geri götürmesi imkansızdı. Ama bunu yapmamızın asıl nedeni bu değildi. Yani ülke çapında bir yolculuk yapmaya her zaman varım. Bunu bir yaz tatili olarak gördüm, hatta daha da iyisi. Nevada ve Colorado üzerinden direkt yolu kullanabilirdik ama Luke öğrendiği ülkeyi daha fazla görmek istiyordu. Ve ben de Zion veya Grand Canyon gibi yerlere hiç gitmemiştim. Bu yüzden güney kenarından geçen manzaralı yolu kullanmaya karar verdik. Luke her şeyi nakletmek veya satıp evinde yeni bir başlangıç yapmak yerine bir U-Haul kiralamakta ısrar etti. Dürüst olmak gerekirse bence o da mümkün olduğunca para biriktirmeye çalışıyordu, tipik bir yeni üniversite mezunu gibi. U-Haul çok büyük değil ama ülkeyi küçük bir nakliye kamyonuyla geçiyormuşuz gibi hissedecek kadar büyüktü. Yola çıkmadan önce hem ailelerimiz hem de baktığımız hemen hemen tüm seyahat forumları aynı uyarıyı yapmıştı. New Mexico'da dikkatli olun. Eyaletin tamamı tehlikeli değildi ama yolcuları hedef alan dolandırıcılık hikayeleri, bazı küçük kasabalarda işlenen suçlar ve genel olarak daha uzak çöl bölgelerinde belirsiz durumlar vardı. Babamız zorunlu olmadıkça orada durmamamızı ve durursak büyük benzin istasyonlarına yapışıp mümkün olduğunca çabuk otoyola geri dönmemizi söyledi.
Luke ve ben New Mexico'yu durmadan geçip devam etmeye karar verdik. Arizona'da benzin alıp mümkün olduğunca hızlı bir şekilde geçip Teksas'a vardığımızda tekrar durmaya karar verdik. Makul bir plan gibi görünüyordu. Yolculuğun ilk kısmı harikaydı. Zion inanılmazdı ve Grand Canyon umduğun her şeydi. Arizona'yı geçmek aslında beklemediğim kadar güzeldi. Ama New Mexico'nun ücra bir bölgesinde planımız suya düştü. U-Haul'un yakıt tüketimi Luke'un tahmin ettiğinden daha kötüydü ve gösterge geriye dönüp bakınca durmadan tüm eyaleti geçebileceğimizi düşünmek biraz naifti. Yolun kenarında bir sonraki benzin istasyonunu aramaya başladık ama G P S'imize göre hala yaklaşık kırk mil uzaktaydı. Gösterge zaten çeyrek deponun altındaydı ve Luke bunu başarabilecek miyiz diye endişelenmeye başlamıştı. Haritayı kontrol etmek için kenara çekti ve o an başka seçeneğimiz olmadığını fark ettik. Yaklaşık on mil ileride G P S'te benzin istasyonu olduğu görünen küçük bir kasaba vardı. İdeal bir durum değildi ama çölün ortasında benzin bitme riskini göze almaktan daha iyiydi. Kasaba küçüktü. Muhtemelen birkaç yüz kişiden fazla değildi. Bazı küçük çöl kasabalarında olduğu gibi tuhaf bir sessizlik hakimdi. Sanki herkes içeride sıcaktan kaçıyormuş gibi, oysa o gün hava özellikle sıcak değildi. Birkaç harap bina, küçük bir ana cadde ve başka pek bir şey yoktu. Biz başka hiçbir gezgin veya araba görmedik. Bu da garipti çünkü hala ana otoyola nispeten yakındık. Benzin istasyonu birkaç pompa ve küçük bir marketin bulunduğu sıradan yerlerden biriydi. Luke depoyu doldururken etrafta bulunan birkaç yerli. Saldırgan bir bakış değildi, sadece beni rahatsız eden uzun bakışlardı. Market dükkanına yaslanmış sigara içen bir adam vardı ve sürekli gözlerim onunla buluşuyordu ve kendimi ona bakmamak için zorla zorla forlamaya gerekiyordu. Kendime bunun muhtemelen bizim oradan olmadığımız ve Kaliforniya plakalı bir U-Haul kamyoneti sürdüğümüz için olduğunu söyledim ama hiçbir şey olmadı. Luke yakıt ikmalini bitirdikten sonra otoyola geri dönmeye çalıştım. Bu basit bir iş olmalıydı. Kasabanın belirli kavşaklarından otoyolu görebiliyorduk ama gittiğimiz her yol bizi otoyoldan daha da uzaklaştırıyordu. Çok garip bir durumdu. Otoyolun olduğunu bildiğimiz yere doğru sürerdik ama yol kıvrılır, çıkmaza girer ya da bizi tamamen yanlış yöne götürürdü. Sanki bütün kasaba, ne kadar saçma kulağa gelirse gelsin, bize zorluk çıkarmak için tasarlanmış gibiydi.
Ve neden G P S kullanmadığımızı sorarsanız kullanıyorduk. En azından kullanmaya çalışıyorduk. Ama işe yaramıyordu. Google'ın o konumu uzun süredir güncellemediği açıktı çünkü harita bizi artık var olmayan veya tamamen erişilemez yollara yönlendiriyordu. Üstelik sinyal orada neredeyse hiç yoktu. Bu yüzden kısa süreli bağlantı döngüleri ardından dakikalarca hiçbir şey gelmiyordu. Sonunda aynı birkaç bloğu defalarca dolaştık ve ben giderek endişelenmeye başladım. Luke sakin kalmaya çalışıyordu ama onun da sinirli olduğunu anlayabiliyordum. Giderek daha fazla doğal olmayan bir his uyandırmaya başladı. Sanki uzak durmamız gereken o yerde hoş olmayan bir şey varmış gibi. Bunu tarif edemem ama otoyolu gerçekten görüyor ama asla ulaşamıyor olmak çok tuhaf ve derin bir rahatsızlık vericiydi.
yirmi dakika daha daireler çizerek sürdükten sonra Luke benzin istasyonuna geri dönüp eski usul bir şekilde yol tarifi istemeye karar verdi. Ona bunu yapmaması için yalvardım ama o bana neredeyse bağırarak bize uzak durmamız söylenen tek yerde tam anlamıyla kapana kısıldığımızı söyledi. O anda oldukça korkmuş olduğunu anladım. Bu yüzden ağzımı kapalı tuttum. Benzin istasyonuna döndükten sonra o içeri girerken ben minibüste bekledim. Dışarı çıktığında yüzünde endişeli bir ifade vardı. Minibüse bindi ve orada çalışan adamın ona yol tarifini verdiğini ama gereksiz yere karmaşık göründüğünü söyledi. Görevliye göre otoyoldan ters yönde on yedi mil sürmemiz ve çölün içinden geçen arka yollardan geçerek sonunda otoyola geri dönmemiz gerekiyordu. Ona sanki aklımı kaçırmış gibi baktım. Hangi dünyada otoyolu gördüğümüz bir yerdeyken on yedi mil yanlış yönde sürmemiz gerekirdi? Luke'a o adamın nasıl biri olduğunu sordum ve o da yeterince arkadaş canlısı göründüğünü ancak yol tarifine olan güveninde bir tuhaflık olduğunu söyledi. Sanki Luke'u bu dolambaçlı yolun tek yol olduğuna ikna etmek için çok uğraşıyormuş gibi. Luke ayrıca görevlinin nereye gittiğimizi ve yolculuğumuzun ne kadar süreceğini sorarak çok fazla soru sorduğunu söyledi. Ben daha bir şey söylemeden Luke, hiç güvenmiyorum, buradan hemen gitmeliyiz, dedi. Sürmeye başladı ve ben itiraz etmedim. Sonunda ne yapacağına karar vermek için sakin bir yan sokağa çekti. G P S hala düzgün çalışmıyordu ve kendime hiperventilasyona girmeye başladığımı hissettim. İçimde bir parça gerçekten korkunç bir şeyin olmak üzere olduğunu düşünmeden edemiyordu. Ve sonra sanki planlanmış gibi tozlu bir kamyonet yanımıza yanaştı. Kalbim hızla çarpmaya başladı ve Luke'a baktım. Gördüğüm kadarıyla o da böyle bir durum olursa hızla uzaklaşmaya hazırlanıyordu. Kamyonetin camı açıldı ve adam Luke'a arabamızın bozulup bozulmadığını veya kaybolup kaybolmadığımızı sordu. Luke cevap vermeden önce birkaç saniye boyunca adama baktı, açıkça tehlike altında olup olmadığımızı anlamaya çalışıyordu. Ben yolcu koltuğunda oturmuş nefesimi kontrol etmeye çalışıyordum. O kadar korkmuştum.
Yalnız olsaydım ne yapardım bilmiyorum. Gergin birkaç dakika sonra Luke otoyola gittiğimizi söyledi. Ayrıca oraya gitmek için planladığımız rotayı da anlattı. Bu rotanın benzin istasyonu görevlisinin bize verdiği yol tarifi olduğunu fark ettim. Oturduğum yerden adamı çok iyi göremiyordum ama ses tonuna bakılırsa kardeşimin sözlerini duyduktan sonra ciddi bir tavır takındığı belliydi. Bize deli miyiz diye sordu ve kesinlikle o talimatları izlemememiz gerektiğini söyledi. O, kardeşimin tarif ettiği yolun bizi, uyuşturucu kaçakçılığının yoğun olduğu şüpheli, gerçekten ıssız bir bölgeye götüreceğini söyledi. Bunun yerine bize alternatif yol tarifleri verdi ve sonra ne kadar bilgisiz olduğumuzu ve U-Haul kamyonetiyle dikkat çektiğimizi düşünürsek, henüz soyulmamış olmamızın bir mucize olduğunu söyledi.
Sonra ona teşekkür edemeden arabayla uzaklaştı. Luke ne de ben bundan sonra bir şey söylemedik. Luke sadece adamın yol tarifini takip ederek sürmeye başladı. Tahmin ettiğimiz gibi kasabanın yaklaşık bir mil dışında dikkatli bakmazsanız kolayca gözden kaçabilecek bir çakıl yol vardı. Bu, şimdiye kadar gördüğüm en sezgisel olmayan, en karmaşık otoyol girişiydi ama yolu bir süre takip ettikten sonra bizi gerçekten otoyola geri götürdü ve olay böylece kapandı. Luke ve ben olanlar hakkında biraz konuştuk ama ikimiz de bu konuyu fazla uzatmak istemiyorduk. Şimdi tabii ki bu olaya gülüyoruz ve tüm ailemiz bu hikayeyi biliyor ve bize sık sık anlatmamızı istiyor ama o zamanlar bu başımıza gelen en rahatsız edici şeydi. Orada olmanın tarif edilemez hissini asla unutmayacağım. Sanki korku, beklenti ve endişenin bir karışımı gibiydi. Kardeşim bunu nefes alamayan bir araf gibi tanımladı. Tam olarak boğulmuyorsun ama boğulacağını hissediyorsun. Bunu bir daha asla yaşamak istemiyorum.
Bu olay beş yıl önce, tam olarak beş yaz önce oldu. O zamanki kız arkadaşım, ona P S diyelim, benimle birlikte üniversiteden mezun olmuştu, ben bir yıl önce mezun olmuştum. Artık birlikte değiliz ama aramızda kötü bir şey yok ve ilişkimizin sonunda bozulmasına rağmen hiç pişman değilim. O karışık biriydi, yarı Hırvat, yarı Brezilyalı. İkimiz de üniversiteyi bitirdikten sonra birlikte Avrupa seyahati yapmaktan sürekli bahsederdik. P S hakkında bilmeniz gereken bir şey varsa, o da bir şeye kafasını takarsa, onu gerçekleştirmek için hiçbir engel onu durduramayacağıdır. Latin kanı diyelim. Hep böyle şaka yapardım. O böyle biriydi. Mezun olur olmaz ikimiz de hep hayalini kurduğumuz yaz tatilini planlamaya başladık. Ancak bir sorun vardı. İkimiz de çok fakirdik. Bu yüzden ucuz bir tatil yapmak zorundaydık. Sonunda karar kıldığımız seyahat programı kısıtlı bütçeli iki kişi için oldukça iddialıydı. Hırvatistan'da bir hafta geçirdikten sonra P S'in büyük babasının memleketi olan Rijeka'da iki gece kalacaktık. O daha önce oraya hiç gitmemişti ama büyük annesinden hikayeler dinleyerek büyümüştü. Ailesinin geldiği yeri görmekten heyecan duyduğunu anlayabiliyordum. Mümkün olan her kokuyu kaydetmeye çalıştığımız için güzel oteller veya hatta makul konaklama yerleri bile karşılayamazdık. Bunun yerine kısa sürede bulabildiğimiz en ucuz Airbnb'leri ve seyahat pansiyonlarını rezervasyon yaptık. Bir yıldızlı yorumları olan ve fotoğrafları sanki kapaklı telefonla çekilmiş gibi görünen yerlerden bahsediyorum. Ama umursamadık, sadece gitmekten mutluyduk. Zagreb ve Dubrovnik kısıtlı bütçemize rağmen inanılmazdı. Şehirler turistlerle doluydu. Bu da ortama karışmamızı ve ucuz yemekler ve ücretsiz aktiviteler bulmamızı kolaylaştırdı. Ama Rijeka farklıydı. Kuzey kıyısında bir liman şehri ve teknik olarak denize sıfır olsa da tam olarak bir plaj destinasyonu denilemez. Daha da önemlisi, kesinlikle popüler bir turistik yer değildi. Etrafta dolaşırken P S ve ben açıkça tüm kasabada tek yabancılardık, dikkat çekiyorduk.
Bu bizim ilk uyarı işaretimiz olmalıydı ama dürüst olmak gerekirse biz bunu sevmiştik. P S iyi derecede Hırvatça konuşuyor. Akıcı değil ama idare edecek kadar ve ben de yol boyunca birazcık öğreniyordum. İlk günümüzü sadece dolaşarak, yerlilerle konuşarak, turistik şehirlerde yaşayamayacağımız otantik Hırvatistan deneyimini yaşayarak geçirdik. P S herkesle sohbet edebilen insanlardan biri ve ben de oldukça konuşkan biriyim. Bu yüzden dükkan sahipleri ve sokaktaki rastgele insanlarla sohbet ederek çok eğlendik. Herkes yeterince dostça görünüyordu ancak bazılarının bize uzun uzun baktığını fark ettim. Turistlerin genellikle gördüğü meraklı bakışlar değildi. Bunlar farklı, daha yoğun bakışlardı. Ama P S bundan rahatsız görünmüyordu, bu yüzden paranoyak olduğumu düşündüm. İkinci günümüzde şehir merkezinden biraz daha uzağa gidip otantik bir yer bulup öğle yemeği yemeye karar verdik. P S, Airbnb'deki birinden bu küçük restoran bölgesini duymuştu. Süslü bir yer değildi, sadece harika deniz ürünleri restoranları olduğu söylenen yerel bir merkezdi. Şehir merkezinden, ana bölgeden uzaklaştıkça giderek daha sessiz hale gelen bazı yerleşim sokaklarından geçerek on beş dakikalık bir yürüyüştü.
Restoran kendisi oldukça sıradandı. Sadece içinde birkaç masa bulunan küçük bir bina ve pencereye yapıştırılmış basit el yazısı bir menü vardı. Ama içeri girdiğimizde P S'nin yemek konusunda haklı olduğunu anladım. Kokusu inanılmazdı ve her şeyin taze ve ev yapımı olduğu belliydi. Pencerenin yanındaki bir masaya oturduk ve çok fazla yemek sipariş ettik. Izgara balık, bir çeşit deniz ürünü, makarna, ekmek ve yaklaşık üç avroya mal olan bir şişe yerel şarap. Bu yeri bulduğumuzda altın madeni bulduğumuzu düşündüğümü hatırlıyorum. Yemekler kesinlikle harikaydı. Turistik restoranlarda yediğimiz her şeyden daha iyiydi ve bize neredeyse hiçbir şeye mal olmadı. Bir ara yemek yerken beş kişilik bir grup erkeğin içeri girip bizden sadece iki masa uzakta oturduğunu fark ettim. Sert görünümlüydüler. Herhangi bir ülkede karşılaştığınızda yolu geçip kaçacağınız türden adamlardı. Ama orada oturup yemek yiyorlardı, bana kalırsa bize pek dikkat etmiyorlardı. Aslında onları daha önce fark etmemiş olmam beni biraz şaşırttı. Yemeğin ne kadar lezzetli olduğuna çok dikkatim dağılmış ya da kız arkadaşımla yaptığım sohbete çok dalmış olmalıyım diye düşündüm. Bunu fazla önemsemedim ve yemeğime devam ettim. Ama onların çok yüksek sesle konuştuklarını biraz rahatsız edici bulduğumu. Yemeğimizin yaklaşık yarısını bitirmiştik, sohbet ediyor ve eğleniyorduk ki P S aniden sessizleşti. Benim arkamdan restoranın arka tarafına o adamlara bakıyordu ve yüzündeki ifadenin değiştiğini fark ettim. Ona ne olduğunu soramadan masanın üzerine eğildi ve çok sessizce hemen gitmemiz gerektiğini söyledi. Ona ne demek istediğini fısıldayarak sordum ama o çoktan çantasını almaya başlamıştı. Ciddi olduğunu söyledi ve sesinde dinlemem gerektiğini söyleyen bir şey vardı. Hala ne olduğunu anlamamıştım ama o boş yere paniğe kapılan biri değildi. O dili konuşuyordu. Kültürü benden daha iyi biliyordu. Oradan çıkmamız gerektiğini söylüyorsa muhtemelen iyi bir nedeni vardı. Bir avuç kuna banknotu çıkarıp masaya attım, yemek masrafımızın çok üzerinde bir miktardı ve onu kapıya doğru takip ettim.
Tüm bu süre boyunca onun bir açıklama yapmasını bekledim ama o sadece daha hızlı yürümeye devam etti. Neredeyse beni kolumdan çekerek. Dışarı çıkana kadar ne olduğunu öğrenmek için ısrar ettim. Restorana doğru bakarak o adamların konuştuğunu duyduğunu söyledi. Bize özellikle de ona ne yapacaklarını tartıştıklarını. Sesi biraz titriyordu. Bu da beni her şeyden daha çok korkuttu. Önce bizi ayıracaklarını ve Luka adında bir adamın ne yapacağını bileceğini söylediklerini duyduğunu söyledi. Kim olduğu belli değildi. Tekrarlamak istemediğim başka şeyler de söyledi ama mesajı çok açık ve netti. En kısa sürede kasabanın ana bölgesine dönmemiz gerekiyordu. Onlara şaka yapıyor olabileceklerini söyledim ama o başını salladı ve yapmak istedikleri şeyleri değil, yapacakları şeyleri konuştuklarını söyledi. Bana konuştuklarının fantazi değil, rutin şeyler olduğunu izlenimini edindiğini söyledi. Ona inandım. O anda restorana doğru bakmakla hata yaptım. Beş adamın hepsi dışarıda duruyordu ve kesinlikle bizi izliyorlardı. Bunu gizlemeye bile çalışmıyorlardı. Beni gördükleri anda bizim yönümüze doğru yürümeye başladılar. Onun elini tuttum ve bizi takip ettiklerini söyledim. Başka bir şey söylemeden ikimiz de koşmaya başladık. Koşmak değil, hızlı yürümek değil, tam gaz şehir merkezine doğru sprint yapmak. Sorun şu ki, şehir merkezinden sandığımdan çok daha uzaktaydık ve bizimle güvenli bölge arasındaki sokaklar çoğunlukla boş konut bloklarıydı. Arkamızda ayak sesleri duyabiliyordum ve arkama baktığımda beş adamın da bizi kovaladığını gördüm. Artık rol yapmıyorlardı. Sadece sokakta bizi kovalıyorlardı. Bu gerçekten çok korkutucuydu. P S benden daha iyi durumdaydı ama ben bir şekilde ona yetişmeyi başardım. Muhtemelen adrenalin sayesinde. Sonsuza kadar koşmuşuz gibi hissettik. Rastgele sokaklara saparak, doğru yöne gittiğimiz umuduyla. Sonunda hayatımın en yoğun koşusunu yaklaşık on dakika sürdükten sonra kaldırımlarda başka insanlar görmeye ve trafik sesleri duymaya başladık. Kalabalık bölgeye girer girmez adamlar bizi kovalamayı bıraktı. Bir kez daha arkama baktım ve onların orada durduğunu gördüm. Belki iki blok arkamızda bizi izliyorlardı ama yaklaşmıyorlardı. Sanki etrafta tanıklar olduğu için planladıkları şeyi yapamayacaklarını biliyorlardı.
İkimiz de nefes nefeseydik ve adrenalin yüzünden titriyorduk. O biraz ağlıyordu ama bunu gizlemeye çalışıyordu. Onu daha önce hiç bu kadar korkmuş görmemiştim ve bu olanları daha da gerçek hissettirdi. Ana meydanda bir kafe bulduk ve oturup az önce olanları düşünmeye çalıştık. O sırada yan masadaki Hırvat bir adam İngilizce konuştuğumuzu duymuş olmalı ki eğilip bize iyi olup olmadığımızı sordu. Olanları anlattığımızda sadece başını salladı ve bize aptal dedi. Kötü anlamda değil, ne kadar saf olduğumuza inanamadığı için.
Turistlerin şehrin o bölgesinde tek başına dolaşmaması gerektiğini, özellikle de bizim gibi yabancı olduğu belli olanların dedi. Sonra P S gittiğimiz restoranı anlattı ve adamın ifadesi daha da ciddileşti. Bize söyledikleri beni resmen başımı döndürdü. Dedi ki, aslında yerel suçluların bilinen bir buluşma yerine girmişiz, bu yerin bölgede faaliyet gösteren bir tür organize suç örgütüyle bağlantısı varmış. Bizim için gerçekten endişeleniyor gibiydi. Sanki çok kötü bir şeyden kıl payı kurtulmuşuz gibi. Yerel yetkililere haber vermekten bahsettim. O da sadece güldü ama daha fazla ayrıntıya girmedi. Sonra kahvesinin parasını ödedi ve hemen kafeden ayrıldı. P S ve ben de fazla oyalanmadık. Nefesimizi toplayıp kalktık ve doğruca Airbnb'ye geri döndük. Gezimizin geri kalanı temelde mahvolmuştu. Odamızdan çıkmaya korkuyorduk. Sadece şehir merkezindeki yerlerden yemek almak için çıkıyorduk. Son günümüzü içeride oturup dizüstü bilgisayarımda televizyon izleyerek ve uçuş saatimizi bekleyerek geçirdik. Geriye dönüp baktığımda P S'nin bizi oradan çıkarmak için o anda aklını başına toplayıp harekete geçtiği için inanılmaz minnettarım. O adamların söylediklerini anlamamış olsaydı ya da birazcık bile tereddüt etseydi bize ne olacağını bilmiyorum. Bu, normal bir günün ne kadar çabuk gerçekten tehlikeli bir duruma dönüşebileceğini fark etmenizi sağlayan deneyimlerden biri. Özellikle de yerel dinamikleri tam olarak anlamadığınız, tanımadığınız bir yerdeyseniz. Dürüst olmak gerekirse, yabancı bir ülkede bu kadar rahat davrandığım için hala kendimi oldukça aptal hissediyorum. Bunun yapabileceğiniz en tehlikeli şeylerden biri olduğunu biliyorum. Özellikle de yerel halka hiç benzemiyorsanız. Eve döndükten sonra bu olay hakkında fazla konuşmadık ama bunun ikimizi de etkilediğini biliyorum. P S, seyahat etmek ve yeni yerler keşfetmek konusunda her zaman korkusuzdu. Ama sanırım Riha'da geçirdiğimiz o gün onun için bir şeyleri değiştirdi çünkü benim için kesinlikle öyle oldu.